Amely
Teşekkürler.
Harika bir etkinlikteyiz. Bugün Türk Dünyası Kültür Başkenti Bursa'yı tanıtmak için Macaristan'da Budapeşte'de Travel Exhibition'a katıldık. Harika bir 3 gün geçirdik. Bunun için öncelikle Türksoy'a, Türk Devletleri Teşkilatı'na ve Macaristan Dışişleri Bakanlığı'na çok teşekkür ederim. Hem şehrimizi tanıttık, hem Türk dünyasını anlattık, hem de Macaristan'daki vatandaşları da şehrimize davet ettik. Aynı zamanda burada tüm halkların kardeşliğini bir kez daha pekiştirmiş olduk. Bizim için çok verimli bir etkinlikti. Herkese çok teşekkürler.